Alman pastası puding kuchen yaptım. Zaten videonun bu aşamasına geldiğinde bunların tariflerini ben size anlatmış olacağım ama bunu 20 santimetrelik bir kalıba koydum ben. Eğer siz dilerseniz hani 26 santimetrelik bir kelepçeli kalıp kullanmak isterseniz bu malzemeleri iki katına çıkarabilirsiniz. Cheesecake gibi ama cheesecake'ten çok daha basit. Gördünüz zaten lezzeti müthiş güzel bu puding pastasının. Yani bunu da denemenizi öneriyorum. İnanılmaz lezzetli.
Şimdi de Alman pastamı yapmaya başlıyorum. 125 gram unum vardı. Üzerine 25 gram toz şeker, yarım paket kabartma tozu, 1 yumurtanın akı, 60 gram margarin koyup mikserin hamur ayaklarını takarak kıvam alana kadar hepsini birlikte karıştırıyorum. Son olarak da hamurumu elimle biraz yoğuruyorum ve hazır hale getiriyorum. 20 santimetrelik kalıbın altına gördüğünüz gibi yağlı kağıt serdikten sonra hamuru bir güzel kalıbın altına elimle yerleştiriyorum. Bu arada kalıbın kenarlarını da mutlaka yağlıyoruz. İşaret parmağımı una batırıyorum ve hamuru parmağımın tersiyle iterek duvar oluşturmaya başlıyorum. Bu defa 4 parmağımı una daldırıyorum ve un yardımıyla hamurun duvarlarını biraz daha yukarıya doğru çekiyorum. Hamurun ortasını son defa elimle düzelttikten sonra diğer malzemeleri hazırlayana kadar hamurumu buzdolabına gönderiyorum. Öncelikle 800 gram sütün yarısını karıştırma kabımıza alıyoruz. Daha sonra 65 gram şeker, 1 fiske tuz, 2 paket vanilyalı puding tozu, Bir tane de yumurta sarısı ilave ediyoruz ve tel çırpıcı ile bir güzelce karıştırıyoruz. Şimdi ben Almanya'nın pudingini kullandım. Onların içerisinde şeker yok. Ancak Türkiye'deki pudingler zaten şekerli olduğu için lütfen siz şeker kullanmayın. Tabii bu sadece Türkiye'deki pudingleri kullananlar için geçerli. Tüm karıştırdığımız malzemeleri tencereye alıyoruz ve bir taşım kaynayana kadar sürekli olarak karıştırarak pişiriyoruz. Şimdi de fırınımızı 160 derecede ısıtmaya başlayabiliriz. Ben yine kameramın azizliğine uğramışım. Kameram flu çekmiş. Ancak bir taşım kaynattım ve gördüğünüz gibi koyulaştı. Şimdi artık altını kapatıyorum. Pişirdiğim harcı hiç soğumasını beklemeden buzdolabından çıkardığım hamurumun içine döküyorum. Az sonra spatula ile pastamı tekrar düzelteceğim ve yaklaşık olarak 50-55 dakika boyunca fırına pişirmeye göndereceğim. Bu arada puding ile yapılan bütün pastalar soğuyana kadar mutlaka kendi kalıbında kalması gerekiyor. Acele edildiği zaman pasta dağılıyor. Bu da küçücük böyle bir dipnot olsun. Pastam pişti. Yaklaşık olarak 1 saat kadar kalıpta bıraktıktan sonra şimdi kalıbından kurtarıyorum. Gördüğünüz gibi böyle kenarlarından bıçağı yürütüyorum ve kalıbı çıkaracağım. Bu pasta cheesecake'leri gerçekten hiçbir şekilde aratmıyor ama gördüğünüz çok basit, çok pratik bir pasta. Ayrıca bunun güzel olan taraflarından bir tanesi de şimdi şu aşamada bile hemen kesip servis yapmaya hazır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu yararlı bulduysanız bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, minicik de olsa yorumlara bir kalp bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.